Dragos Beton'un katkılarıyla Muhammet Binici'nin hazırlayıp sunduğu Binici ile Söz Meydanı bu hafta yine gündemi sarsacak. Doğu Türkistan'ın sessiz çığlıkları. Bir yanda Çin'in baskısı, diğer yanda küresel sessizlik. Doğu Türkistan'ın unutulan dramı, Türkiye'nin vicdanını bir kez daha sorgulatacak. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güç dengeleri gerçekten ne anlatıyor? Küresel oyunların perde arkasını aralayacak bu program, dünyayı şekillendiren güçlerin gizli yüzünü masaya yatırıyor. Muhammet Binici soruyor. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyat Bölümü Öğretim Üyesi, Profesör Doktor Erkin Emet. Gaziantep Üniversitesi Öğretim Üyesi, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe. 13 yaşına kadar Doğu Türkistan'da yaşayan, hapisteki amcasının özgürlüğü için mücadele eden gazetecilik son sınıf öğrencisi ve aktivist Nefise Oğuz. Hukuk ve Fikir Platformu Başkanı, Avukat Faruk Keleştimur. Emekli Tuğgeneral, Akademisyen, Profesör Doktor Esat Arslan. Ve kamp mağdurları canlı yayında yanıtlıyor. Ekrana taşıdığı konularla Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tutan Muhammet Binici'nin hazırlayıp sunduğu Binici ile Söz Meydanı, bu haftada sorulmayanı soracak, konuşulmayanı konuşturacak. Sessiz kalınan acıları, toplum vicdanını ve insan onurunu masaya yatıracak. Göz ardı edilen gerçekler için sesiniz olacak. Binici ile Söz Meydanı her cuma saat 21'de, yeni televizyonunuz TV6'da. Kaçırmayın.